Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere uzaktan kontrol programı AirDroid'u tanıtacağım. Arkadaşlar, e, videoya başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. E, on sekiz yaş altı çocuğunuzun telefonunu yükleyebilirsiniz ama asıl amacım başkası sizin telefonunuza yüklediyse böyle bir programı sizin de haberdar olmanız. Yani e, gün, gün, gün geçtikçe teknoloji gelişiyor. Biz de geride kalmayalım. Aynı zamanda kötü niyetli insanlara da fırsat vermeyelim. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Şimdi e, uzaktan kontrol yapacağımız telefona e, AirDroid programını yüklüyoruz. Play Store'a gidelim. Arkadaşlar, AirDroid yazdığımızda çıkmayabilir. Uzaktan kontrol de yasak, aynı şey. Bakın. AirDroid programı bu. Yükle diyoruz. Şu an yüklenmesini bekliyoruz. Arkadaşlar, video yüklendi. Program yüklendi. Aç diyoruz arkadaşlar. Kayıt ol diyoruz. Şimdi kullandığınız e, Hotmail hesabı olabilir, Gmail hesabı olabilir. Oradan e, yüklüyor, kaydoluyoruz. Arkadaşlar, premium e, üye olmadığımız için yani en fazla iki hesap yüklüyoruz. Onun daha önceden yüklediğim bir hesabı sildi, siliyorum ve burada e, seçiyorum. Burada bizde izinler istiyor bizden. E, burada istediğinize izin verebilirsiniz. Ekran kasıtma. Ama unutmayın, bildirimleri kapatacağız. Uzaktan kontrole evet diyoruz. Tamam diyoruz. Masaüstü bildirim, mesajlara evet diyoruz. Bu izinleri vermezsek göremeyiz arkadaşlar. Onun için izinleri dikkatlice verelim. Kişiler burada rehber için izin istiyor. Etkinleştiriyoruz. Arkadaşlar, kamerayı açmak için premium üye olmamız gerekiyor. Onu da siz bilirsiniz. İster premium olun, isterseniz de normal kullanın. Yani ona, ona pek gerek yok. İzin ver diyoruz. Etkinleştir. Tamam arkadaşlar. Geri diyelim arkadaşlar. Tamam, gerekli izinleri verdik. Şimdi çıkıyoruz arkadaşlar. Kendi telefonumuzdan girelim bakalım olmuş mu? Şimdi bunu yükledikten sonra bir yere taşıyın. Gözükmeyecek bir yere. Şimdi Google Chrome'a girelim arkadaşlar. Bu bizim telefonumuz. Bu da programı yüklediğimiz telefon. Burada AirDroid Heh. AirDrop programına giriyoruz arkadaşlar. Bakın mesaj geldi bize. Buradan şifrem kayıtlı olduğu için direkt giriyorum. Girişe basıyoruz. Bakın Huawei mi diye soruyor. Tamam diyoruz. Şimdi bağlanıyor. Arkadaşlar bildirimleri bakın şu an oldu arkadaşlar. Bildirimleri kapatmayı unutmayalım. Yoksa devamlı bildirim gider. Bakın arkadaşlar burada arama kaydı. Bakın arkadaşlar rehberi çıkıyor. Rehberindeki kişiler, numaraları falan. Hepsi çıkıyor arkadaşlar. Buradan kapatalım. Videoları, burada videolar, resimler hepsi çıkıyor arkadaşlar. Bakın mesajlar, arama kaydı. Yalnız bildirimleri kapatmayı unutmayın. Yoksa siz girdiğinizde bildirimler gidecektir. Burada herhalde fotoğraf olmadığı için çıkmadı diğer telefonda. Ama muhakkak çıkacaktır. Bakın kişiler, arama kaydı, e, uygulamalar, telefondaki uygulamalar, fotoğraflar hepsi çıkıyor arkadaşlar. Bu ve bunun gibi videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkürler.